Selam arkadaşlar, Wizard serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Eğer seriyi beğeniyorsanız rica etsem bir like bir de aboneliğinizi alırım. Şimdi en son Allah hatırlamıyorum da elli iki falandık. Ben görevi attım. Abi çok hızlı kasıldı. Mecburen burada bırakmak zorunda kaldım. Şöyle coin bırak, pardon coin biriktirmeye başladı. Dedim en azından e, setini yaparız. Çünkü Char Wizard ölüm bir karakter olduğu için kardeşim kasılmıyor. Yani şurada herhangi bir eliteden, herhangi bir inviden tek yiyebilecek bir pozisyonda bir karakter. Yani Sunset mecburi. Bu Sunset'ini mecburi almamız lazım bizim. Yani bunun için de hızlı kasıldığımız için yapacak tek şey ne oldu? Gelip bota attım. Biraz bekledim. Hatta şöyle yapacağım. Setini ayarlayacağım. Görevlerini vereceğim. Setini ayarlayacağım. Setini ayarladıktan sonra tekrardan bakacağım yani duruma göre hızlı kasılamayacağı, yavaş kasılabileceği bir yere koyup bir tık daha coin biriktirmeye çalışacağım. Çünkü ileride leveller görevlerden dolayı hızlanırsa, ne bileyim unik falan kesersem uniklerden dolayı hızlanırsa coin muhabbetine tekrar tekrar geride kalmak istemiyorum açıkçası. Bu server T ya bu arada, bilmeyenler veya yeni duyanlar, İSRO'nun en eski serverlarından bir tanesinde oynuyoruz şu an. Abi bak, Big Spider diyor. Elite abi bir dakika, tek yiyeceğiz. Hiç gerek yok. Açalım. Ben, ben biliyorum abi, ben başıma geleceği biliyorum. Böyle gezmişken gitmişken şu Karakoram'a da bir bakalım abi. Böyle. Bir de Eevee attı az önce sanki ben oyuna girdiğimde. Bak elitelere bak. Abi buraya botu atıyoruz, tamam mı? Şöyle göstereyim. Buraya botu atıyoruz. Bunlar geliyor bizi mahvediyor. Tek atıyor. Kafama kafama vuruyor. Şuraya botu atıyorum. Bunlar geliyor öldürüyor. üç tanesi dört tanesi bir oluyor. Zaten bunlar agresif yaratıklar. Karakoram'da oldukça fazla gold botu var. Böyle bir gezinelim abi yavaştan. Mesela buraya bırakıyorum, bir tane elite geliyor beni indiriyor. Yat aşağı diyor yani resmen. En iyisi ne biliyor musun abi? White Knight kesiliyor bu arada. Şurada az önce ileride bir yerde gördüydüm ben. İyi de şey veriyor, X P veriyor. Abi bak şurada goldçular. Hepsi gold botçu bunların. Yetişiyorlar abi. yetmiş bire yetişiyorlar. Bak. Allah'tan şu serverda yetmiş bire kadar gold düşürmeyi kapatmış. Yani bunlar şimdi char mı kasıyor? Bak burada geliyorum buraya atıyorum mesela. Soloyum. Üstümde zaten set yok. Bir de parti mobları çıkıyor. Onlar beni mahvediyor. Şöyle bir geleyim. Ya düşün, L T P'ye giren yok kanka bak. L T P açıyor otomatik bot. L T P'ye giren yok. Şurada bir gold partisi.
Affederler mi etkinlik partisi, gold partisi? Bak bu dayı solo gibi takılıyor. Abi, pardon. Bu da bir gold parti kardeşim. Etkinlik partisi bunlar. Her yerdeler ya. Her yerdeler. Server'ı dolduran ha bunlar işte. Hop. Bunlar agresif bunlar. Bunlar vurur. Yo, bunlar vurmuyordu pardon. Şu an server'ın çoğu noktasında etkinlik kasıyorlar. Etkinlikten Zerk Scroll gibi yararlı itemler düşüyor. Şimdi gelelim. Gidelim şu görevi bir verelim. Bakalım X P'miz şu an kırk sekiz nokta otuz. Bayağı ölüyor abi, çarı kasamıyorum. Sonra gidip bir sunset olayına bakacağım. Burada bin iki yüz seksen üç tane coin birikmiş. Yeni görev de açıldı bu arada. Ben baktım ama maalesef yapamayacağım. Buradan. Ya bu karakolamın görevlerini sevmiyorum abi. Botu atamıyoruz. elli yedi mi? altmış yedi. İyi verdi ha. Şuradan bunu da alayım. yetmiş altı. Taşıma görevleri level atlatır mı? Deneyelim, zannetmiyorum ama. Bir dakika alalım bunları da. Bir level. Bugün iki level almış olacağız herhalde. Bunları bir alalım. Topuk. Değere. Server bomboş. Kimseden ses yok. Vallahi bizim gelişim de gayet iyi gidiyor. Şimdi he kardeşim geldik şimdi. Otan'dayız. Şimdi şuraya geleceğiz. Coin sistemin gözünü seveyim abi. R S O'da biz bunlara deli gibi para verdik. Şimdi şuraya geliyoruz. Aksesuar diyoruz. Silah, silah aldık lan. Şuraya bir gelelim. Avrupalı kadın, pardon biz erkek açtıydık. Avrupalı male erkek zırhı. Kafta. Oba. Şimdi bu altmış dördün, bu elli dördün itemi, altmış dördünkiler burada. Şimdi diyor ki bu ayakkabıyı almak istiyorsanız bize yüz altmış yedi coin vereceğim diyor kardeşim. yüz altmış yedi. Müthiş. Şimdi bu kaç? yüz yirmi iki de bu. Bu kaç? iki yüz on bir de bu. Abi bayağı varmış ha. Bu kaçmış kardeş? yüz yetmiş üç. Bu? yüz otuz dokuz. Bu kaçmış? yüz seksen yedi. Oğlum çok oluyor ya. Nasıl yapacağız? Ee, ne alabilirsek o zaman. A C C'den mi başlasak? A C C'lere bakalım. Aksesuar miydi bu?
Bu aksesuar, aksesuar. Uzaydan bakalım. Burada iki tane vardı. Doğru. Şimdi <clears throat> abi yapacak bir şey yok. Bir, iki. Güneş mührü aldım değil mi lan? Bunu çıkar. Bunu da çıkar. Bunu sat. Abi deli gibi para gidiyor ya. Bunu takacağız. Bunu takacağız. Sonra bu amcaoğlu. Bu ay mührüymüş. Yanlış alma. Ben bir kere aldım yanlış. Bu da güneş mührü. Bu amcaoğlunu da alalım. Şu an biz ne kullanıyoruz? yedi tekli ayakkabı, kolluk, shoulder, kafalık. Önce bunları alalım abi. Erkek zırhı. Tamam. Şimdi ayakkabı aldık. Kolluk aldık. Güneş mührü. Bunları bir satalım. Bunlar önemli. Bunu daha giyemiyoruz. Shoulder, kafalık. Güneş mührü. Bu da güneş mührü. Güneş, güneş, güneş. Güneş. Bunu bir satalım. Bunu da bir satalım. Bunlar dursun. Niye dursun? Kanka şöyle de yapabiliriz aslında. yüz on bir tane. Bunu da alalım abi. Ha, bunu da alalım. Bunu satalım. Tamam. Kaldı sırada iki parça itemimiz. O kadar kasıldım, kasıldım, kasıldım. üç parça item eksiğim var hala. Yani düşün bin iki yüz coin'e, bin üç yüz coin'e komple seti fullleyemedim. Yani Allah'tan ki tekrardan bota atacağız abi. Yapacak bir şey yok. Ama şu an karakter çok daha fazla dayanıklı olacaktır. Eminim yani. Kafalı taktık. Vallahi bunu da kaçta, elli altıda mı takıyoruz? elli altıda takıyoruz herhalde. Bakayım. Aynen elli altıda takıyoruz. Bu karakteri nasıl elli altı yapabiliriz şimdi? Bir de orasının, oranın o mantığı var. Ne yapabiliriz? Şöyle ben bir gideyim bir unik arayayım baba. Bir unik bakalım. Aha. İlk geldiğim yerde Kaptan Evi. Kanka video daha şu lavuğu da bir keseyim. Toplu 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 bir işkence yapalım. Buna bir zulmedeyim. Bak şimdi çatırt. Bunlara da bir zulüm edeyim. Bir dakika şöyle bir köşeye geçelim. Bak, hala canım gidiyor ya. Kaptan Bey. Şöyle. Oh, canını götüremiyoruz. Vay anasını be. Canını götüremiyoruz ha. Özelliklerim en iyisi.
Abi elli beş levelim var. Ka- mob ölmüyor. Şey, unique ölmüyor ha. Şaka gibi. Bu setimizi yaptık kardeşim. Bir, birkaç parça eksiğimiz kaldı. Şimdi geliriz buradan Kaptan Evi'yi bir patates ederiz. Sonra yolumuza tekrardan çalı bir slota koyarım. Tekrardan bir eksiklerini gediklerini tamamlamak için <clears throat> bota atarım. Char tekrardan coin kasar. Biz komple seti hallettiğimiz zaman level muhabbetini hızlandırırız. Bu videoda biraz rehber niteliğinde oldu. Yani hızlı level alanlar nasıl setini yapacak, nasıl yapmayacak. Anca bu şekilde hızlı level alabilirsin ama set konusunda geri kalırsın. İleri moblara gittiğinde sürekli yatar yatar dirilirsin. O yüzden yapman gereken şey, ne derler ona? Gideceksin abi kendi leveline veya kendi levelinden iki level alta bota atacaksın. Başka türlü bu oyunda ilerlemek çok zor. Çünkü yetmiş bir levele kadar hiçbir şekilde dışarıdan veya içeriden yardım alamazsın. Yani o itemler yok maalesef. Oyunda yok. O yüzden coin çok önemli. Coin hayat kurtarıcı abi. Bak bizim buradaki bu serverda oynamamın tek artısı şarj sisteminin olmaması. Dışarıda D C S'de şarjım patlamıyor. Geri kalan her şeyi aynı. Diğer serverlar. İsron zaten bununla beraber altı tane mi ne server'ı var. Bakalım ya, göreceğiz. Karakter gelişimi ama on numara devam ediyor. X P'miz yetmiş altı. Buradan X P vereceğini düşünmüyorum. Tekrardan döneceğim. Çarı penonlara bota atacağım. Eğer yolda görevler varsa görevleri alırız. Bu çar kendi kendine elli yedi level, elli sekiz level'ına kadar takılacak mecbur penonlarda. İsro'da level almak o kadar da zor değil yani. Şimdilik ben zorlanmıyorum açıkçası. Bakalım ilerleyen leveller. Çift tanelerde sıkıntı yok. Üçlü haneli sayılara girdiğimiz zaman bakalım ne olacak. Ne oldu lan? Yat aşağı. Böylelikle on ikimizi de kesmiş bulunmaktayız. Şimdi tekrardan kızmıyor değil mi? Ha. Bir gidelim. Şu üstümüzü bir boşaltalım. Birkaç parça vigor alalım. Abi Wizard gerçekten zulüm. Yani bir süre sonra bir takılıyor. Karakteri koydum bota. Sabaha kadar seksen tane mob kesmiş. Ölüp ölüp durmuş abi. Geri düşmüşüz ya. İlerleme ilerleme asla yok. Şuradan gidelim bir kendimize. Şu ne kadar kötü şu petler ya. Yemin ediyorum var ya. Çok zevksiz. O ne lan? on yedi degree mi lan o? Vay amına. Şöyle şuradan. Şunu bir satalım. Lan. Ha doğru. Benim bunları teslim nasıl, nasıl vereceğiz? Demirci Sobol. Gidip önce şunları bir vereyim. Taşıma görevlerini yapalım. Bakalım taşıma görevlerinde bize kaç X P verecek. Ben görevle ilerlemek istiyordum. Abi çok hızlı level atlamışız. Tutamamışım ya. Bu ne ya? Tüccar.
Şurada bir şey yok. Ha, demirciye gidecektim ya. Uykuluyum valla. Şöyle. Bunu alalım. beş coin. İyi. Bin bereket. Oğlum çok güzel X P verdi. Bana mı öyle geldi? Lan level atlatır ha. Belki de atlarız. Bir dakika. Atlamadan kapamayız. Tüccar Samok. Somok. Abi deli gibi bak bak laga bak. Bunların girdiği yer var ya. Ev, deli gibi lag var ya. Niye tutuyorlar bunları bu oyunda? Ee, doksan bir. Şöyle. Bir tane kaldı. Bu da level atlatacağını düşünmüyorum. Ahır sorumlusu. Bak laga bak laga. N P C'lere bak. Çok tatlı. Gel. Ahır sorumlusu. doksan beş. Kanka vallahi beş X P ya. beş X P. Allah kahretsin. Bir saniye. Nasıl yaparız? Bu işi çözeceğiz. Bu işi çözeceğiz kardeşim. Hemen çözüp geleceğim bak. Bir dakika şu gidelim. Buradan şu görevleri de alalım. Planar. Şöyle aldık mı? Bunlar ne veriyormuş? Bakalım. yirmi yedi. Çok güzel. Bayağı iyi. Aslında bir tane White Knight kessek level işimizi çözerdik de. White Knight çok uzun sürüyor. Ben atarım bota. Level alsın. Yeni parçaları komple takarız. O şekilde bitiririz bu işi ya. Karakteri botlayacağı yere ayarladım. Şöyle bir iki tane kessin. Bu neymiş? Dur şunu bir alayım da. Al bakayım şunu. Lan bir al lan. Lan onu değil. Şunu. Heh. Tamam devam. Devam. Neymiş o? Bakalım. Ben bottan bir ayarlayayım onu. Bottan da ayarladık. Karakter bakalım. Bir tanesi kaç veriyor? Öldür. Tek de atamıyoruz. bir veriyor lan, sıfır bir. iki vermesi lazım. Heh, iki veriyor. Yani bot diyor ki bize bakalım saat kaç dakika sonra level alacakmışız. Bu şekilde devam ederse bakalım kaç dakika sonra level alacak. Abi bu etkinlikleri niye tek atamıyoruz biz ya? Bunlar işi bozuyor ha. Hadi oğlum. Vallahi işi bozuyor etkinlikler. Biraz böyle A S M R gibi izleyin abi. Bak Sunset'i aldıktan sonra felaket oldu ha.
Bak ya. Wizard izlemek çok keyiflidir. Abi saatte on beş gösteriyor ya. yirmi dakika sonra level diyor. Çok iyi. Bakalım. Böyle biraz izleyin kanka. O zaman siz.
Son duru, son durum bu. Karakter burada botlayacak. Artık yarına kadar ne olur ne biter ne toplar. Bir dahaki videoda görürsünüz kanka. yirmi üç tane coin'i var. Yarın öğlene kadar falan muhtemelen burada botlar. Ben uyuyor olurum çünkü. Yarın izinliyiz. Yarın kalktığımda da gider unik munik kovalar. Bunu bir level atlatırım. Valla son durum bu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben yan videoya geçiyorum. Diğer karakteri uçuracağız daha. Onun videoları stokluyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.